Herkese iyi akşamlar. 6 Haziran 2024 Perşembe Ankara At Yarışı Bülteni'yle sizlerle beraberim. Tabii kanalımızda artık çarşamba akşamları bir yorumumuz oluyor. Bir de cumartesi akşamları oluyor ama benim yorumlarım. Diğer yorumlar Turboman yapıyor. Turboman de çok başarılı bu aralar. Gerçekten çok başarılı ve sizlerin de dikkatini çekti zaten bu başarısı. Kendisine de teşekkür ediyorum buradan. Dün yapacaktı ama biraz işleri var. O yoğunluğu biraz atlatırsa tekrar İnşallah aramızda yarınki yorumları mesela, yarın için değil de bir sonraki gün için yorumlarını alacağız. Bugün ben yorum yapacağım. 6 Haziran Perşembe günü. Cumartesi günü de normalde bunu standart yaptık. Yani çarşamba ve cumartesi günleri ben vereceğim. Diğer 4 gün Turboman verecek ama bu hafta cumartesi günü Tuna Işık TV'de olacağız. Pazar günkü Kısrak ve Sait Akson koşularını orada yorumlayacağız. O yüzden de bugün çarşamba günü ve yarınki perşembe at yarışı bültenini de buradan ve grubumda aynı şekilde yayınlayacağım. Tabi gruptaki arkadaşlar için de belki yarın çıkan atlar oluyor, pistte bir şey oluyor ya da ne bileyim son dakika bir şey duyuyoruz tanıdığımız, bildiğimiz atçılardan. Öyle olunca da belki bir at iki at ekleyebilirim ama genel anlamda şablonumuz bu olacak. Hani değişik bir şey olmayacak, onu söyleyeyim. Günün birinci koşusuna da geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve dediğim gibi WhatsApp grubumuz da var. Numaramızı da daha önce söylemiştik. 0544 766 75 15 arayarak katılabilirsiniz. Birçok arkadaşımız da zaten katıldı. Şablonlara ve orada da benim yorumlarıma ulaşabiliyorlar. Günün birinci koşusu da 1200 mesafede koşulacak ve maiden bir mücadele. Burada 3 isim benim gözüme takıldı ve bu 3 isim arasında geçmesini beklediğim yarış. Son katıldığı yarışında 6. olmuştu Artıkoğlu. Fakat şartlı 4 bir yarıştı ve koştuğu o şartlı 4 yarışı 1.05 içerisinde koşulmuş bir yarış ve o gün Kuzgun Bey, Esat'ım Tay gibi, Mukan Bey gibi şart 3'te bile yarış kazanmış isimler vardı. 1.04 içinde biten de bir yarış. Bu Kuzgun Bey de zaten açık yarış atı. Yani onu artık ileriki dönemlerde açık yarışlarda da izleyeceğiz Esat'ım Tay'la birlikte. Ama Artıkoğlu o gün o grupta yaptığı o sonlarda sprintiyle dikkat çekmişti. Yarın Özcan Yıldırım inmiş. Benim en başta önereceğim isim oldu. Tabii Oğuzhan Tay iki tane 10 numaralı Oğuzhan Tay'da iki tane kum yarış koştu. Yarın Vedat Abiş almış Ahmet Çelik'ten sonra. Zaten bu ekürünün yarın da atı koşuyor. Yani yarın değil, bir sonraki gün de atı koşuyor Yüksel Göktürk'ün. Ona da Ahmet Çelik binmiş ama Oğuzhan Tay Turbo Maç Taç Mahal bence çim olarak daha yatkın. Ve yarın Vedat Abiş de Bence bu safkanı çok iyi sürecektir. Bir de sanırım kapalı gözlüğü çıkartmışlardı bu safkandan. Bir bakacağım. Evet, kapalı gözlüğü de çıkarttılar. Son yarışında kapalı gözlük vardı. Dilbağına döndüler. Ahmet Çelik'in büyük ihtimalle bir raporudur. Bence yarın en yakın rakibi de Artukoğlu'nun 10 numaralı Oğuzhan Tay olacak. Fakat burada bir isim daha var. O da benim gözüme takıldı. 35 gün önce yaptığı koşusunda Dumluca 1.20 içerisinde yarış bitiriyor. Fakat yarışında virajı en geride dönüp çok düzgün aksiyonlarla gelip o yarışta kendine yer buluyor. Ve Mehmet Akyavuz gibi de şu anki pilotu da bu safkanın son galoplarını yaptırmış. Yani safkanda bir şeyler var. Yarın 3. at olarak önereceğim bu safkan sürpriz yaparsa şaşırmam. 2, 10 ve 8 benim günün birinci koşusundaki sıralamam olacak. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde handikap 15 H1 bir yarış ve 2200 mesafede koşulacak. Burada da benim net favorim 9 numaralı Hadioğlu. Safkan koştuğu son bir yarışında Gürsu'ya Büyük suya geçirmişti diye hatırlıyorum. Bakayım şartlı 19. Evet, büyük suya geçirmişti. 2.10 içerisinde o yarışı koşmuştu. Daha sonrasında 1400'de çok ağır bir sahada yine ikinci olmuştu. Bu sefer bekleme birinde de ön tarafta gitmişti. Yarın ben uzayan mesafenin bu safkanın lehine olduğunu düşünüyorum ve Mert Ali Solmaz da son dönemde yarışlar kazanıp duruyor. Hadioğlu ekürüsüne ait. Şimdi bu atı da satmamışlar. Sakarbaşı Yağmur Gözlüm. Yani güzel de orijini var ve daha beklentilerinin yüksek olduğu bir isim. 3 yaşlılığında çok koşamadılar. 4 yaşlılığında bu safkandan çok büyük beklenti var. O yüzden ben de ilk sırada. En ilk sırada Hadioğlu yarın çok iyi bir yarış gelecektir. Tabi yarışta handikap 15 bir yarış ve kilo farkları da var. Ama son dönemde ben çok fazla ısrarla önermiştim Bahar Bahir'i. Bir türlü gelemedi. Ama yarın 56 handikap, 56 kilo MS Çelik, bu tarz handikap 15, 16, 14 yarışlarında dikkat edin arkadaşlar MS Çelik'e. İyi yarış koşu. Yarın Bahar Bahir sonlarda eğer ön tarafta Kırçeri'nin, Feyzacan'ın tabi ön tarafa giden yine Karaca'nın gibi isimlerin, Hadioğlu da yarın ön tarafa gidebilir. Bu isimlerin eğer çok yarış süratlendirirse bu da Bahar Bahir'e gün doğar. Ben de ikinci sıradan vereceğim. Yine Feyzacan bir kum koştu, sentetik koştu. İki yarışı da çok iyi. Yarın gene ben de üçüncü sırada. Kırçeri'nin jokeyini beğenmedim. Mehduan. Hani bilmiyorum, bu arkadaş 2008'den beri yarış camiasında ama son dönemde at binmiyor. Yani bir kere binmiş. O da 2024 yılının 4. ayında Kral Baran diye bir isme binmiş Şanlıurfa'da. Ha bilmiyorum yani bu arkadaşımız yarın nasıl sürer? Orada biraz soru işareti var bende. Bir şeye daha bakacağım. Bir yıl içinde belki koşmamış olabilir ama genel anlamda 138 yarış kazanmış bir Mehduan var. Ona da bir bakayım.
Aynen. Arkadaşımız 2020 yılından beri ama at sürmüyor. Yarın ya Kırçeri'yi yarıştan çıkartacaklar ya da bu arkadaşımız binecek, bilmiyorum. Tekrardan mı jokeyliğe başladı artık, başka bir hikayesi mi var? Onu da yarın öğreneceğiz. Ama yarın tabii koşunun eğer çıkmaması durumunda Kırçeri'nin ve Mehmet Doğan belki değişecek yarın, yani jokey değişikliğine gidecek. Onu da yarın belli olacak. Ben ona göre yarın ekleyip eklemeyeceğimi karar vereceğim ama şu an eklemeyeceğim Kırçeri'yi Mehmet Doğan'dan dolayı. Yine Feyzecan, Koşar Zeynel, Özerdem ve Kırım Rüzgar'da değerlendireceğim isimler arasında bu Karacaağa'ya da E. Akkılıç binmiş. Sanırım yarın ön tarafta bekleme yapacak gibi geldi bana. Çünkü E. Akkılıç ön tarafa giden safkanları daha iyi sürüyor. Son yarışta dördüncü olurken o da 2.10 içerisinde koştu. Bedo Bey Atabeyli Koşar Zeynel'le neredeyse kafa kafaya girdiler. Koşan Zeynel'le aralarında da şu anda kilo farkı 2'ye düşmüş. E. Akkılıç ve Radabiş birazcık tabii jokey farkı var ama yazılabilir. Ben burayı biraz fazla atla geçtim. Kırçeri ve Dinamit'e şans vermesem de 9, 3 çok önce, daha sonra 5, 7, 1, 2 ve 6 diyeceğim arkadaşlar. Gün 3. koşusuna geldiğimizde şart 4, 1200 mesafede koşulacak da bir yarış. Hayatının ikinci yarışını Ahmet Çelik'le kazanan bir al kardeşler var. Rebels Boy yine kazandı, ikinci oldu. Sanokman Ben Adana'daydı, kazandı. Oğlum Salih hayatının ilk yarışını kazandıktan sonra dördüncülükler elde etti. Stronger Together'da son yarışını kazanırken rahat bir görüntü sergilemişti. Ben yarın bu koşuda banko adayımı kullanacağım. O isim de 5 numaralı Stronger Together. Neden? Bir finans yavrusu. Çim pistte çok yatkın. Zaten son katıldığı yarışında 1000 mesafeydi. Daha öncesinde ise 800 mesafeydi. Daha yarışı 900'dü. Yarışı adapte olamadan yarış bitmişti ama 1000 metre olunca Safkan biraz daha böyle rahatladı. Ön tarafa yakalamada ve ön tarafı geçme konusunda. Önüne at alacaktır al kardeşleri. Virajla birlikte al kardeşlerle birlikte döner, arkasında durur. Dışını alır geçer diye düşündüğümden yarın Ercan Çankaya ile 5 numaralı Strong Together benim net bankom günün birinci altılısında. Geldik günün ikinci altılısının ilk ayağı olan ve 1400 çim mesafe koşulacak yarış. Burada da tabii benim net favorim 4 numaralı The King Sayer. Arkadaşlar bu isim zaten Adana'da başlamıştı yarış hayatına. 3 yaşlı başladı. Meydanında kazandı. Daha sonra koştuğu yarışların arkasından en son yarışı grup 3 bir mücadele. Orada 12. olurken 1.38.56 içinde koştu. Son 200'de kafaya enseye bastı. Yani Safkan'ın zaten bir handikap 15'i var burada. Last shot'a geçildi. Buradaki rakiplerinden Delaterera'yı geçmişti. King Sayer ben de yarın favori hanesinde olacak. Yine 7 numaralı Varda Vela. Bu safkan da arkadaşlar son üçüncülüklerine baktığım zaman tatminkar ve 1.36 içerisinde 1300'ü 1.17, 1200'ü 1.11 içerisinde koşmuş. Yani bu safkan Ankara'da koştuğu son 1500 çim yarışında Bucheron'a geçilmişti ve Last Shot'ın hemen arkasındaydı. Şimdi Laşyat'a geçilen iki tane at var burada. Birisi Vardavela, birisi The King Sayer. Bu iki isim bende önde olsa da yanlarına 2 numaralı Gül Fırtınası, özellikle Gül Fırtınası diyeceğim arkadaşlar. Neden? Son koştuğu yarışlarına bakar mısınız? Grubu 2 kısa vadeli, bir handikap 15 dişi, arada kısa vade 9 ve 6. Safkan artık kendini buldu. Tabi yarın için büyük ihtimalle de bu safkan çok gözlerden uzak olacak 58,5 kilo olması itibariyle, ama 58,5 kilolu atlar yarın çok fazla kilo farklarının olmadığı yarışta koşuyorlar. O yüzden ben de yerini aldı. Yine 1 numaralı Nati Moonlight bugün de safkanlara geldi Veli İbrahim Arıcı'nın. Üzerine Vedat Abiş vardı. 170 günlük bir aranın arkasından kazandı. Ben çok şans vermiyorum çünkü arada mesafe verdi ama yarın bu hataya düşmeyelim. 1 numaralı Nati Moonlight'ı da ekleyeceğim. 4, 7, 2 ve 1 benim sıralamam olacak günün 4. koşusunda. Günün 5. koşusuna geldiğimizde 1200 çimde koşulacak bir yarış. Burada da bir safkan grubun çok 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 önünde görünüyor ve kazanması da yarın herkes için normal sonuç olacak ve yüksek bir AGF oranı alacaktır. 5 numaralı Numan abiden bahsediyorum. Bir abuş temsilcisi çim pistte çok farklı koştuğunu son iki yarışında gösterdi. Hayatının ilk yarışında 1.18 içerisinde 1100 mesafeyi koşarken 1000 mesafeyi de 1.05 içerisinde yine Ahmet Çelik'le koşmuştu. Yani bir takı değişikliği yok. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani bu safkanın kazanması normal sonuç olur. Ben yanına bir tane daha safkan önereceğim. İsteyen tek atsın, alternatif banko adayıdır. İsteyen de 6 numaralı Özgür Ruh'u eklesin. Şimdi yarın çok yüksek AGF'ye çıkacağı için bu isim çok kişi de görmez. Aa, ya zaten %60-70 baba. Hemen yazalım deriz. Ama öyle olmuyor işte yarışlar. Galoplarına da bakmanın yanı sıra Özgür Ruh'la ilgili şunu söyleyebilirim. 1200 mesafede 1.24 içerisinde Fatih Rüstem Bebek'le koştuğu yarışı gerçekten muazzam. O gün için geçildiği rakiplerine baktığımızda da Yeniköy ve Maytaylan Han iki tane gerçekten şu anda 3 yaşlıların kalite isimlerinden iki isme geçildi. Ama yaptığı o sondaki sprintiyle benim dikkatimi çekti. Çim'de daha çok koşar. Bir turbo temsilcisi. Ben yarın eğer Numan abi tek atana hiçbir sözüm yok. At çok gövdeli, eşkalli ve dereceli yarışlar yaptı. Ama eğer o Numan abi gelmeyecekse onu geçecek atla Özgür Ruh. İkili içinde benden size tavsiye olsun 5-6 ikilisi. Günün 6. koşusuna geldiğimizde Ankara Jandarma koşusu 2000 mesafede koşulacak. Tabii yarış. Tabii bundan 3 ay önce Kumbey yarış gördü Adana'da, ben de yarışlarını izlemiştim. Çok sevdiğim de bir isim. Yani uzayan mesafede Ercan Çankaya'yla yarışacak ve yaptığı galoplarında çok da kötü değil, çok çok da iyi değil. Ama bir kalite var ortada. O yüzden de ben Kumbey'i ilk sıradan önereceğim. Yiğit kardeş o gün çok yavaş giden yarışta Grubun en sonunda viraj döndüğü halde öyle bir sprint attı ki yani tempoların hiç önemsiz olduğunu o gün bize öğretti. Yiğit kardeş de benim ikinci sıradan önereceğim isim. Dündarzade Ankara yarışı nasıl olacak çok merak ediyorum. Yarın Vedat Abiş var. Ön tarafta tempoyu verecektir ama bir onun kadar tempoya gidecek olan karizmatik bir endgame'de olacağını düşünüyorum ben. Ama yine de Dündarzade'nin Vedat Abiş'in tercihiyle de 3. sırayı verdim. Seçeran'da Ahmet Çelik bindi mi farklı koşuyor. Ankara'da nasıl koşacak onu da yarın göreceğiz. Sıralamam 3, 4, 1 ve 2 günün 6. koşusunda. Günün 7. koşusuna geldiğimizde kısa vadede 9 dişilere ait 2000 mesafede koşacak bir yarış. Birbiriyle koşmuş iki tane isim var. Diğerleri de birbiriyle koşmuş sayılabilir. Benim favorim de 5 numaralı Munkur. Ahmet Çelik'le 7'de 4'ü var. Sahayı biliyor, pisti biliyor. Headship'le daha önce de karşılaştı. Ve Headship'i de geçtiği yarışı var. Yine Headship de uzayan mesafelerde erkek atlara bile geçen bir isim. Yarın Ayhan Kurşun'la beraber sahaya çıkacak. Bu iki isim buranın olmazsa olmazı. Hatta çok küçük oyunculara iki isim de yeterli. Hem handikap olarak hem yaş koştukları yarış ve mesafe deneyimi olarak bu iki isim burada yeterli. Fakat ben buraya daha da at yazmak istiyorum diyenlere 7 numaralı Seed Sacrifice Ankara'da ilk defa koşacak fakat tempo yarışını yani ön tarafta gidecek isim Sweet Sacrifice. Eğer ön tarafta o koyduğu tempoda çok fazla yanına yaklaşan olmazsa yarışı bitirebilir. Ama bir Canilo gerçeği var. Canilo da her an devreye girip ön tarafta yarışı süratlendirebilir. Yarış gidişatı şöyle olur. 7 Sweet Sacrifice Canilo önde mücadele ederken 6 numaralı Secret Love üçüncülükte bekler. Daha sonra Hiç Munkur'da onların temposunun düştüğü yerde yürür. Ama ben burayı dediğim gibi 4 ata kadar çıktım. 5, 3, 6 ve 7 benim sıralamam olacak. Günün 8. koşusuna geldiğimizde kısa vade 6 2200 mesafeli bir yarış. Bence günün en zorlu yarışı. Hayalet Kız o kadar aranın arkasından geliyor. Tabi dönüş yaptığı yarışlarında kazanmışlığı var ama kendisine benzer koşan bir Dalavera da var. Yine bunların tempoların çok süratleneceği yerde iyi sprint yapacak isimler de var. Ama ben bunların içinde yine tabi önceliği de 2 numaralı Espinoza'ya vereceğim. Espinoza arkadaşlar İhsan Ertem'in atı. Özcan Yıldırım da biliyor. Cumartesi günü de Özcan Yıldırım İhsan Erten'in tabi atına binecek büyük ihtimalle. Geçenlerde kazanmışlardı. Espinoza da o sıkıntılı dönemlerin arkasından artık birazcık daha kendine geldi. Kısa vade altı yarışlar da yani kazanabilecek kıvamda bir at. Yani kısa vade 8-9 belki zorlanır ama Espinoza için kısa vade altı yarışlar bence şu ara keklik. Çok iyi durumda. Ki şurada bir yarışında Selanik Aslan'ını falan geçtiği halde geriye atıldığı yarışı var. O yüzden Espinoza benim favorim. Yine 1 numaralı Color of Light. Ben sondan gelecek isimlere burada şans verdiğim için benim önceliğim. Küçük oyunlara da yani çok küçük kuponlara iki isim yeterli olabilirken ben burayı kapatmaya kadar gideceğim. Yine ne koşacağını bilmediğimiz Hayalet Kız. Çünkü Memory Remains yarın Yüksel Göktürk dediğim gibi Vedat Abiş'le yola devam ediyor.
Ahmet Çelik de Hayalet Kız'a binmiş. Büyük ihtimalle Hayalet Kız'dan dolayı belki de sinirlendiler. Vedat Abiş'i verdiler. Ben ona binmeyeceğim, buna bineceğim dediği için de olabilir yani. Onu bilemem. Yoksa Yüksel Göktürk Ahmet Çelik'ten ayrılmaz. Hayalet Kız ben de 3. sırada. Memory Romance 4. sırada. Dalevera eğer ki Hayalet Kız yarın tempoları yükseltmez, yarışı binlerde bırakır. Yani bırakır derken böyle birazcık enseye basar. Safkan eğer o dinçliği yapamazsa Dalevera önde çok boş kalır yazalım. Şanlıtay'da eğer ki yarış çok çok süratlenir, ön tarafta bir kavga dövüş olur. O zaman da Mehmet Akyavuz da affetmez. Onu da söyleyeyim. 2-1 çok çok önde. Olmazsa olmazlarım. Daha sonra 6-5, 3 ve 4. Günün son ayağı handikap 16 dişilere ait ve bir yarış ve 1600 çimde koşulacak bir yarış. Bir alternatif banko yanına da bir isim vereceğim. Başka da isime burada şans vermedim. Benim yarın alternatif banko adayım 8 numaralı Hazy Daisy. Safkan Vedat Abiş sahaya çıkacak. En dış kulvardan start alacak. Ve son katıldığı yarışında zaten London Power'ı 61 kilo olan London Power'ın yanında 59,5 kiloyla koşmuştu. 1.23 içinde o yarışı bitirmişlerdi. London Power daha sonra gitti. Handikap 16 dişi yarışını Kan Kan Baby'yi geçti arkadaşlar. Yani o kadar formda bir atın arkasında o kadar rahat bir şekilde gelip FSM Sansar'la bu yarışı yaptıktan sonra yarın 55 kiloya Vedat Abiş'le biniyorsa ben bu grubu da geçeceğini düşünüyorum. Şimdi yani baktığım zaman çok fazla da bir şey görünmüyor grupta. Yarın handikap 16 dişilere de ait bir yarış. Genelde bugün de zaten söylemiştim videomda. Yani ilk 4-5 atın dışına çıkacak bir yarış olmuyor bu handikap 16'lar. Çünkü ikramiye olarak da yüksek rakamlar veriyor. Yani bugün 280 bin lira. Az para değil abi. Buradaki atlar gidip şartlı martlı koşmuyorlar, bir şey yapmıyorlar. Yani iyi para. Bu yarışlara da böyle hazır atlar, favori görünen atlar gidiyorlar yani. O yüzden de ben Hazy Daisy Vedat Abiş'le alternatif banko adayım. Tabii ki bir tane rakibi var. O da 5 numaralı Anadolu Show. Ahmet Çelik hemen atlamış. Yarın her an devreye girebilir ki bu isim de Ankara'da 1300'de son yarışında 1.21 içerisinde 1300'ü koştu. İyi derecedir, değerli derecedir. Yine Ankara'da handikap 16'da Hazy Daisy Anadolu Show biten bir yarış var. Bu iki safkan bu handikap 16 yarışlarında çok fazla durmaz. Handikapları yükseltir giderler. Tabii önünde yüksek handikaplı isimler de var. Ama ben yarın apranti tercihleri olduğu için çok fazla yer veremedim. Alternatif banko adayım 8. Rakibi de 5. Ha, bir tane daha at yazmak istiyorum ben buraya. Gözüm at arıyor. O zaman Nimmelborn'u yazarım. Onda da Ayhan Kurşun var çünkü son yarışı da değerli bir yarış, grup 2'ye girdi. Ama öncesindeki o Adana'daki 1.17'lik yarışı da ayrıca güzeldi. Ama Vedat Abiş keşke binseydi ki Vedat Abiş de çünkü iki tane kazandığı yarışı var.
Asıl pilot da Vedat Abiş. O da binebilirmiş ama Vedat Abiş Hazy Daisy'yi tercih etmiş. Tabi burada Vedat Abiş'in de tercihi beni çok etkiliyor. Onu da söyleyeyim. Son dönemde şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Vedat Abiş bugün yaptığı yarışlarında müthiş bir performans ortaya koydu. Haziran ayı içerisinde Gazi koşusu var. Kardeşimiz o verdiği aradan sonra çok güzel dönmüş. Ben çok eleştirmiştim birkaç yarışında ama hani o verdiği aranın arkasından gerçekten iyi dönmüş. Başarılarının devamını da diliyorum. İnşallah bizim yazdığımız safkanlarda da ekstra bir performans sergileyip bizi de mutlu eder. Yarın için de herkese bol şanslar. WhatsApp için <clears throat> numaramı tekrar ediyorum. 0544 766 75 15. Her gün benim şablonlarıma ve bu tarz yorumlarıma ulaşmak istiyorsanız WhatsApp grubumuzda görüşelim arkadaşlar. Herkese yarın için bol şanslar, yazdığınız gibi gelsin.